Kendi ekiplerimiz ve kendi araçlarımız süratle çalışıyor. Hemen önümüzdeki Haliliye'de yapılan Millet Bahçemizin önünden geçen bu 9676 nolu caddenin asfaltlanması için her şey hazır hale gelmiş. Bir müddet sonra inşallah burası çok konforlu bir asfalt serilerek insanlarımızın ulaşımına açılacaktır. Evet, yine burada daha önce ifade ettiğimiz gibi aldığımız yeni malzemelerimiz, yeni ve araçlarımız, bir de kendi ekiplerimiz, mühendisliği de kendimize ait olmak üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Urfa'mıza hayırlı uğurlu olsun. Ama buradan da yine biz kendi ekiplerimize bir defa daha teşekkür edelim. Çünkü hakikaten Urfa'nın her noktasında çalışmalarını sürdürüyorlar ve bu çalışmalar bittiği zaman da Urfa'mızın kan damarları açılıyor.
Bu Millet Parkı burada açılıyor. Gerçekten çok güzel bir şey oluyor. Bu Zelal Başkan'la Mehmet Can Polat Başkan kendisi yapıyorlar. Allah kendisine razı olsun. Biz de şu anda bu Millet Parkı olarak yani Süleymaniye'de ve bir gençliğe bağlı olan gerçekten buranın hayatı buna kurtarıyor. Allah razı olsun, kendisine razı olsun. Biz de kendisine Allah razı olsun. Çok olsun, çok teşekkür ederim.